Arkamızda bir kılçık var.
Hmm.
Sarıda.
Aynen şurada şunu vurun. Ona basalım ya.
5 yönüne de inanmıyorum.
Gelin gelin o maviye basalım. Bırakın 5 yönünü. O ne ya? Bizim adama bak. Nerede bu adam?
Kaçıyordur oralarda.
Gelmediniz.
Aa, drone uçuruyor.
Düşürdüm. Aytaç gelmiş.
Aha, çektim fotoğrafını.
Tamam gel Aytaç. Ben düşünce sen bas.
Uzağa.
Lan.
Nerede lan?
Molotof attık ya.
Çektiğin, fotoğraf çektiğin yerde.
Şuradaydı. Orada şey. Ha bak.
Allah Allah.
Lan başkası vurdu. Burada biri var.
Oğlum nasıl ya?
Atom sarıda.
Oğlum bir siktir git, böyle bir vurma var mı? Ben kaçtım.
<laughs>
Oğlum sen işaretlediğin yere sıktım ben, adam yoktu orada.
Ben de sıkıyorum. Allah Allah.
Orada kimse yok, nasıl bir işaret o?
Sarıda adam, ben de oraya baktım, arkamdan vurdu sarıda.
Dürbün bozuk. Bak gene orayı işaretliyor.
Oğlum orada kimseyi göremiyorum.
Drone'u işaretliyor. Oha. Drone'u işaretliyor lan.
Harbi mi?
Aa, düşmüş drone'u işaretliyor aynen.
Ben de oraya sıktım.
Ay. Ben de oraya gittim, adam öldürdü beni arkamdan.
Ben de ölüyordum az daha.
Bizim adam da düşmüş. Ona gidiyorum ben.
Bizim adam gitti.
Ya bizim adamın ama.
Onu al.
Sen git al, ben bunu vururum. Kim bilir nereden gidiyor şimdi bu herif.
Drone
Çaldım. <laughs> Az siktir vurdular.
Sen de mi düştün?
Yeşilde, yeşilde, yeşilde. Sola gitti yeşilde. Vurdular onu. Gel bizi al.
Geliyorum.
Önce adamı al.
Onu da biz de vuracak, beni de vuracaklar ki.
Yok, vermiyorlar burayı. Çukur.
Öbür adam nerede oğlum? Tepedeki tek miydi?
Yok, bilmiyorum, dikkat etmedim.
Ya,
varsa neyse.
sis atmayaydın hiç ya.
Allah ya.
Bütün dikkatleri üstümüze çektik ya.
Oğlum sarıdaki tekti ha.
Ölmedi. Şurada da var.
Soldaydı Atom. Ha bak oradan bakıyor sana.
Gördüm.
Sniper olsa düşmüştü amına koyayım işte. Bunda olmuyor, düşmüyor.
Aha arkamızda adam var. Şurada adam var. Daha da arkada.
Sol sol.
7.
Bomba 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 bomba. Güzel. Bas oraya bas. Ha solda.
Vurun. Beni kaldırın şimdi. <laughs>
Öldü. Direkt öldü. Direkt öldü.
Ya <laughs> yürü git oğlum ya.
Abi hayret bir şey ya.
4 kişi var.
Aşağıdakiler. Bir de o sarı kaldı.
Bütün kitlerini basmış hayvan oğlu hayvan.
Ölmediyse.
Kaç kere düşmüşse. Silahı da boktan. Onu ben ne alacaktım?
Kaskı sağlam mı lan?
Kaskını ben alacağım da yok, kaskını maskını anasını ağlatmışız hepsini.
Kaskı var mı? Drone var mı? Drone. Drone aç.
Drone yok. Drone'u açtım.
Aa, bizimkini sıkıyorlar.
Tamam ben ona şimdi gideceğim. Bizimkine sıkana.
Drone havada var, onu indireyim.
İndir havadaki drone'u indir. Geliyor.
Ne tarafında adamın?
Tamam ben adamı alıyorum.
Öldü değil mi direkt? Tamam.
Ölmedi ölmedi. Arkadaşı var.
Öldü öldü. Nasıl ölmedi lan?
Ki çektim. Vurdum çektim. Arkadaş ne kalktık ya. Yattık kalktık yattık kalktık.
Ben bir yattım tam yattım hacı.
Aynen. Kar alıyorum ben ya.
Var mı başka?
Kaskına bakacaktım şunu ya. Varmış. Vay vay vay.
Nerede ya?
Oo. Bizim adam iyi oynuyor lan.
Lan!
Bizim adam hileli.
Şurada biri de.
Tepe sol sol.
Göremiyorum. Göremiyorum. Aha.
Ben de göremedim. Adamı alabiliyoruz mu?
Düştü düştü. Özkan düşürdü.
Alsana. Cam basıyorum.
Ben alıyorum adamı. Tamam. Bir daha düşersek ölürüz ha. O da onu kaldırmaya gidecek.
Yeşildeki binanın etrafındalardı.
Biri de aşağıdaydı. Dürbün çekmemişim. Drone çekebilirim.
Onun varsa niye çekmedin şimdiye kadar?
Ne bileyim ya. Ben dürbün çektim zannediyorum.
Onlar alanda, siz boku yediniz.
Yo.
Aha öldürdü.
Helal lan. Aa, drone'umu indirdi.
Bizi işaretlediler sonra.
Artık drone'umuz yok.
Yeşilde solunda.
Araba lazım bize.
Sol köşede.
Şuradan oynarım ben bunlara. Bak şimdi ya, alanı verdiği yere bak. Dürbünle bakabiliyor mu? Görebiliyor mu?
Göremedim, baktım mı?
Aynı yerde. Yedi bir tane.
İşaretledim.
Düştü. Bizimki çekti.
<laughs>
Oo.
Nereden attın lan onu? Ha basmışım bile.
Ha, buradan. Gondikleme attım tepesine.
<laughs>
İşarete doğru. Oğlum ne oynadık lan? Düştük kalktık, düştük kalktık.
Vallahi.
Aytaç bok yoluna gitmeydin iyiydi.
Bir şey.
İşaret yanılttı beni yani oradan.
Beni de yanılttı. Ben de ölüyordum az daha orada. Demek drone'u da işaretliyormuş dürbün.
Dur oğlum, iki tane yaramıyor. Evet. Bunu da öğrenmiş oldum.